Ver oğlum ben çekeyim bak.
Al.
Bak ulan senin var ya. Sıçratma lan! <laughs> Lan seni. Evet sayın seyirciler, şu anda Samsun E5 karayolunda çiftlik mevkiine doğru ilerlemekteyiz. Yanımızdaki sütü bozuk bize su sıçratmakta. 55 EU dur lan. Allah ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Oğlum.
55 EU 877 nolu araç.
Nasıl bir insanmış bu ya?
Tamam işte çektik. Gel yaklaş. Gel.
Burada polis durdursana. Versin eline.
Bunu polise vereceğiz işte.
Bir saat
Böyle lavuklar oldukça sayın seyirciler ülkeye demokrasi gelmez. <laughs> Bak sembolünü alan çıkmış yola.
Abi ya.
Bas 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 bazır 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 bazır. Bak şimdi bak. Toyota'ya yaptığı harekete bak şimdi. Toyota'ya yapılır mı bu? Yapılmaz sayın seyirciler. Yapılmaz. Arabayı titretiyor Alican. Büyük otele doğru gelirken Samsun'un altyapısının ne kadar mükemmel olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Mahmut'un oteline geldik.